5126 kez başarısız olsanız pes eder miydiniz? Sir James Dyson pes etmedi. 1970'lerin sonunda Dyson, evindeki elektrikli süpürgenin çekiş gücünün sürekli azaldığını fark etti. Kısa süre sonra aklına devrim niteliğinde bir fikir geldi. Toz torbası olmadan da çalışan bir elektrikli süpürge yapabilmek. Bu amaçla 5 yıl boyunca durmadan çalıştı, prototip üstüne prototip üretti ve her seferinde tasarımını biraz daha geliştirdi. Sonunda hedefine ulaştı ve ilk torbasız süpürgesini başarıyla tamamladı. Fakat icadını üretip satması için kapısını çaldığı şirketlerin hepsi onu reddetti. Sebebi basitti. Dyson'ın yeniliği yedek toz torbası satışından kazanç sağlayan sektörün kârını tehdit ediyordu. Bunun üzerine Dyson pes etmek yerine rotasını Japonya'ya çevirdi. Parlak pembe renkteki yeni süpürgesini Japonya'da piyasaya sürdü ve yüksek fiyatına rağmen beklenmedik bir başarı yakaladı. Japonya'daki bu zafer Dyson'a kendi şirketini kurması için hem sermaye hem de cesaret verdi. 1993 yılında şirketini kurarak anavatan İngiltere pazarına girdi. "Torbaya veda edin" sloganıyla tanıtılan ilk modeli ülkede en hızlı satılan süpürge haline geldi. Dyson bir zamanlar onu ciddiye almayan rakiplerini geride bırakarak teknoloji dünyasında ön saflara yükseldi. Bugün Sir James Dyson yalnızca torbasız süpürgenin değil, sayısız yenilikçi cihazın arkasındaki isim ve Britanya'nın en zengin iş insanlarından biri. Dyson'ın hikayesi azim ve yenilikçi düşüncenin gücünü gösteriyor. Her başarısızlık bir ders anlayışıyla hareket eden Dyson, defalarca yanılıp 5127. denemesinde dünyayı değiştiren bir icat geliştirdi. Pes etmeyerek başarısızlığı bile başarının bir parçası haline getirdi. Bu ilham verici öykünün tamamını kanalımdaki biyografi videosundan öğrenebilirsin.